Usludur lan.
Bırakın lan!
Sus.
Bırak!
Kes sesini. Ver.
Bırakın!
Sus.
Bırak! Çek elini! Bırakın lan! Ne yaptınız lan ona?
Küçük bir sevgi gösterisinde bulunduk.
Alçaksınız lan siz. Bırakın lan!
Dur. Bir de arkadaşlarını satmamayı, arkamızdan iş çevirmemeyi öğrenmişsindir umarım.
O kıza bir şey olduysa seni mahvederim Kerem.
Biraz sevdik tabii. Ama canı yandı.
Bırak lan!
Pek huysuz bir civciv çıktı seninki.
Rahat dur lan.
Bırakın!
Asıl sen üzdün onu. Senin onu bırakıp sevgiline gittiğini söylediğimiz zaman yıkıldı. Görmeliydin yüzünü.
Mutlu musun lan? İstediğin oldu şimdi, mutlu musun?
Pek sayılmaz. Sana çok güvenirdi. Bu yaptığın beni çok kızdırdı. Hala sakinleşmiş değilim. Hesapta biz o kızı oyuna getirecekken sen bize oyun oynadın. Kendi kalene gol atmak gibi bir şey bu. Böyle bir hatayı senden beklemezdim. Bırakın.
Ha. Tamam abi geliyoruz. Ne oldu, önemli bir şey mi var? Üf, tamam geliyoruz, hadi öptüm. Hadi.
Şşş, ne olmuş lan?
Bilmiyorum abicim ya, çabuk gelin dedim.
Ne demek çabuk oğlum?
Ya yürü.
Anlatsana oğlum.
Nerede bu ya?
Bulacağız buralarda.
Aradı buralarda bir yerlerdeyim dedi ama.
Özge. Ne oldu sana?
Otur Oktay. Her şeyi anlatacağım. Elini ver bana. Elini tutmak istiyorum.
Özge.
Lan?
Özge iyi misin?
Ne oldu sana?
Kim yaptı lan sana bunu?
Ne oldu?
Ne oldu, kim yaptı bunu sana?
İyiyim arkadaşlar, lütfen. Her şeyi anlatacağım.
Size şimdi itiraf edeceğim şey için beni affedin. Bariz bir hata yaptım. Kerem'in çetesinden bir elemana aşık oldum. Adı Tamer. Önce direndim. Kaçabildiğim kadar kaçtım ondan, yemin ederim. Hani insanın hayatta asla yapmam dediği şeyler vardır ya. Ben de sizin gibi asla kendimi öyle bir çocukla, düşman bir çetenin elemanıyla sevgili olarak düşünmezdim. Bariz ihanet sayardım bunu size. Ama oldu işte. Bir ilişkimiz oldu Tamer'le. Sizden gizledim. Gizlim saklım olmaz dediğim arkadaşlarımdan gizledim bunu. Beni affedin.
Herkes hata yapar. Önemli olan hatayı düzeltebilmek.
Sen vaziyetin yanlış olduğunu fark edince heriften ayrılmak istedin. O da seni bu hale getirdi değil mi?
Hayır, öyle değil. Bana bunu yapan bir başkası.
Kerem mi?
Tamer diğerleriyle beraber bana bir oyun oynamış. Benimle dalga geçmiş. Sıkılınca da oyunu bitirmeye karar vermiş. Tamer yok oldu. Arkadaşları çıktı bir anda karşıma. Kerem. O pislik abuk subuk konuşunca tutamadım kendimi. Tokadı suratına çakmak istedim. Herif fazlasıyla iade etti o tokadı bana.
Ağlama.
Ağlamayacağım diyorum ama öfkemden ağlıyorum. Hırsımdan ağlıyorum. Nasıl bu kadar inanabildim? Nasıl?
Bu heriflere yakışan da bu. Bir kıza yeter anca güçleri.
Sahipsiz mi sandın bu şerefsizler seni?
Haberimiz yoktu ki o herifle takıldığından. Olsaydı uyarırdık seni.
Oktay biliyordu. O beni uyarmak için elinden geleni yaptı ama ben dinlemedim onu. Engelledim. Tamer'le arasına gidip Oktay'a kafa tuttum.
Elimden geleni yapamamışım. Yoksa bu halde olmazdım.
Kendini suçlama Oktay. Benim aptallığım.
Senin başına gelen bu olayda hepimiz suçluyuz. En az senin kadar.
Doğru. Sen bizden saklasan bile biz peşine düşmeliydik. Anlamalıydık ne olup bittiğini.
Son günlerde bizimle takılmıyordun. Bir gariplik olduğunu sezdim ama üstüne gitmedim, Allah kahretsin ya.
Gitmeliydik abi. Kendi derdimize düştük.
Hepimiz aynı fikirdeyiz galiba. Dağıldık ve bunlar geldi başımıza. Eskiden ne kadar bağlıydık birbirimize, ne kadar güçlüydük. Kimse yıkıp geçemiyordu bizi. Şimdi bakın bana. Sizden başka inanacağım ne var hayatta? Hiçbir şey. Ama eskisi gibi olmayınca birbirimize uzak olduğumuz her gün yavaş yavaş bitmişim sanki. Yalan bir sevgiye kapılacak, iki çift güzel söze kapılacak kadar boşluğa düşmüşüm. Tekrar bir araya gelmeliyiz. Yeniden eskisi gibi olmalıyız. Bu dünya zayıf olana acımıyor. Sağlam durduğunu sansa bile, insan yalnızsa, tek başınaysa, birliğe ittiğinde böyle düşüveriyor işte. Onu düştüğü yerden kaldıracak bir el arıyor. Oysa biz beraber yürürken birbirimize tutunduk hep bu yolda. Tutunacak başka neyimiz var ki zaten? Yine bir araya gelmeliyiz.
Rıza.
Buyur abi.
Pamuğu ara, hemen Özge'nin evine gelsin.
Tamam abi.
<laughs>
Her zaman gibi formundasın be abi.
Kararı verdim. Bundan sonra stres atmak için odamdaki kum çuvalı yerine şu sarı civcivle bizim Tamer'i kullanacağım. İyi geldi be.
Yalnız kızın arkadaşları şimdi toparlanırlar abi, ne yapacağız?
Ne oldu lan? Korktunuz mu?
Yok be abi, hazırlıklı olalım diye.
Hazırlıklı olacak bir durum yok ortada. Nazan'ın anlattıklarını unuttunuz mu? Hepsi bir yere dağılmış zaten. Bir araya gelecekler de bize meydan okuyacaklar.
Zaten kız Tamer'le takıldığını tayfadan gizliyormuş.
Oo.
Kimden yardım isteyecek ki?
Benden yediği dayakla kaldı zavallı. <laughs>
Tamer'den yediği kazıkla tatlı üstüne kaymak oldu. Hadi at bakalım hadi. Of.
Geliyor. Ah be.
Ah ver bir daha atıyorum ver.
Efendim baba.
Bir şans daha ama son, tamam mı? Al.
Bu sefer olacak.
Anladım baba, hemen geliyorum.
Hop ben de işte.
Çocuklar ben kaçıyorum. Ha Cevdet.
Buyur abi.
Sen bizimkilerle kal. Ne olur ne olmaz.
Olur abi.
İyiydik be abi. Sensiz basketin tadı olmaz ki.
Bu akşam amcamlar gelecekti. Onları karşılayacakmışız. Geç kalmayayım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi at.
Ha Ceyhun.
Efendim abi.
Oğlum bu kız kuduz değildir değil mi? Fena tırmalamış seni. <laughs> Hadi çocuklar.
İnşallah.
Saffet hoş geldin.
Gamzeciğim.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gelsene içeri.
Ya ben aslında hemen kaçacağım ya. Çok sevindim Gamze.
Ben de. Otursana.
Yok yok girmeyeyim ben. Okula bir gidelim, alnından öpeceğim o Hulusi'nin. Aslanım benim ya. <laughs> Bak bunu kutlamamız lazım. Akşam yemeğe çıkalım, olur mu?
Olur.
Oo, baş başa yemek.
Nişanlımla bir yemeğe çıkacağım. Çok şey değil ya artık.
Çıkın canım, bir şey demedik.
<laughs> Neyse ben kaçayım. Görüşürüz.
Bir dakika.
Ya sürekli bir şeyler yediriyorsun.
Ye ye, bir şey olmaz. Afiyet olsun.
Oy nasıl da beslermiş.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Sibel, bir an önce İbo'yla toparla ilişkini.
Bence de. Yeter artık bu kadar yıprandınız.
Hop, işte bu. Akşam bize gelsene. PlayStation falan oynarız ha.
Ne var elinde?
Hop, ne istersen var.
Bak dostum, gözün kapalı böyle atılır.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs> Gözün kapalı atarsan böyle olur işte.
Keyfiniz yerinde mi çocuklar? Bugün yeterince eğlenebildiniz mi?
Cevap versenize lan! Şerefsizler! Gel lan buraya. He? Gel lan! Kıza mı yapıyorsunuz lan? Şerefsiz! Öldüreceğim lan seni. Güzel kaldı ha? Geberteceğim lan! Çocuklar iyi vur lan! Ağzına burnuna kıralım.
Siz daha arka sıradakileri tanımıyorsunuz.
Yeter. Dur.
Kalk lan! Geç lan!
Kerem nerede? Ha?
Bilmiyorum.
Arkadaşınızı ele vermeyecek kadar yürek var mı lan sizde?
Saygı duyalım abi.
Peki, ben nasıl olsa onu bulacağım. Ve Kerem abinizin canını öyle bir yakacağım ki... Özge'ye vurduğu her tokat bir balyoz gibi inecek suratına. Acının, kaçmanın, kalleşliğin bedelini gerçek acının ne olduğunu hissederek ödeyecek. Dizdar Rıza!
Çıkıyor muydun? İstersen ben sonra geleyim.
İbo, her şeyi anlatabilirim.
Lan neyi anlatacaksın lan ha? Neyi anlatacaksın lan? Ha? Ha? Neyi? Delikanlı mısınız lan siz? Ha? Delikanlı mısınız? Kıza vurmaya utanmıyor musunuz lan? Ha? Utanmıyor musunuz? Hadi şerefsizler. Ulan. Ulan. Değmezsin. Pislik.
Özge, dinle beni. Her şey Kerem'in suçu. Tamam, başta bir oyundu kabul ama sonra ben sana aşık oldum. Seni onlara karşı korumak istedim inan. Ne olur inan bana. Sana aşık oldum diyorum Özge.
İbo'nun mesajı yetmedi mi?
Ben seni seviyorum Özge.
Bak Tamer. Şu telefonun ucunda benim için gözünü kırpmadan canını verebilecek 6 tane arkadaşım var. Onlara gel demem yeter. Bu defa seni dövmekle bırakmazlar. Bariz enkaz haline getirirler.
Özge.
Şşş. Oyununu oynadın, eğlendin, aşağıladın. Hayatımda ikinci kez birine bağlanıyorum sandım. Yine bariz yanıldım. Kafa üstü çakıldım. Biz bu mahallenin çocuklarıyız. Size bariz uzağız. Jipini atlayıp 15 dakikada buraya gelmeyi bildiğin gibi şimdi defol git. Bizim aramızdaki uzaklık 15 dakika değil. Koca bir hayat. Senin gibilerin benim gibilerle oynaşmayı eğlence saydıkları bir hayat. Defol buradan. Defol git.